Biraz yüzümüzü güldüren haberler de verelim istiyorum. Hani Türk insanı olarak birbirimizin elinden tutabildiğimizi, aslında yüreğimizin çok şeye yetebildiğini gösteren hakikaten son haftaların, hatta ben size şöyle söyleyeyim, son bir yılın en güzel haberlerinden biri. Minik Ali Asaf kanser, lösemi tedavisi görüyordu ve kanseri yendi 4 yaşında. Fakat çok kimseleri yoktu. Babası Instagram hesabından bir mesaj paylaştı. Dedi ki çok çevremiz yok. Balon uçurmak istiyor. Siz de gelir misiniz? İşte o çağrı Sancaktepe Belediyesi'nin de organizasyonuyla büyük bir şölene dönüştü. Balonlar, binlerce kişi gökyüzüne balon bıraktı.
Binlerce kişi Ali Asaf için buluştu. Gökyüzü rengarenk balonlarla doldu. Her şey bir babanın paylaşımıyla başladı. Samet Demir, oğlu Ali Asaf'ın kanseri yendiğini duyurdu. Pek çevremiz yok, oğlum kanseri yendi, balon uçurmak istiyor, gelir misiniz dedi. İşte o mesaj tüm Türkiye'nin yüreğine dokundu. Baba ve oğlunun bu duygusal isteği kısa sürede gündem oldu. İstanbul'da Sancaktepe Belediyesi bir organizasyon düzenledi. Binlerce kişi Ali Asaf için balon uçurmaya gitti. Kalabalığı gören Baba Demir gözyaşlarını tutamadı.
Hastanede yatan diğer hastalar için de inşallah umut olur. Rabbim hepsine şifa versin.
Ve Ali Asaf'ın balonları gökyüzüyle buluştu. Balon uçurma etkinliğine bir gelin ve damat da katıldı. Taraftar grupları da bu etkinlikte bir araya geldi. Ortaya renkli görüntüler çıktı.